Herkese günaydın. Etrafı karlı görüyorsunuz ya, aslında hava o kadar yumuşak ve o kadar güzel ki şu an. Soğuk evet tabii ki, bunu zaten <laughs> bunu tartışmıyoruz ama hani böyle o pis soğuk hissettiren bir hava yok, öyle söyleyeyim. Hani ayaz olur, ne bileyim nem olur, üstüne yapışır soğuk falan, böyle bir şey yok. Bütün gün dışarıda olacağım sayılır çünkü bugün Weihnachtsmarkt'a gidiyoruz. Birlikte Weihnachtsmarkt'ı gezeceğiz. Bakalım videonun sonunda da hava çok yumuşak, çok güzel diyebilecek miyim? Göreceğiz. Ve arkamda gördüğünüz gibi Weihnachtsmarkt bu sınır itibariyle başlıyor. Birazdan ne YouTube sayesinde tanıştığım biriyle yüz yüze de tanışmaya gidiyorum. Birazdan buluşacağız. Buraya yolu düştü bir günlüğüne. Nazlı ile tanıştıracağım sizi. Birlikte Noel pazarını gezeceğiz. Güzel bir birkaç saat geçireceğiz. Sonra ben onu yolcu edeceğim. Evet, şimdi Nazlı ile buluştuk.
Merhaba.
Sizinle de tanıştırayım dedim. Bremen'i nasıl buldun?
Bremen çok güzel. Sadece birazcık soğuk ama onun dışında çok keyifli bir yer.
Değil mi? Çok eğleniyoruz. Biz böyle bayağıdır tanışıyormuşuz gibiyiz aslında.
Gerçekten öyle hissediyoruz. Çok ortak noktamız çıktı.
Evet.
Ve Begüm de beni kırmadı geldi. Sağ olsun.
Ay ne demek, ben çok mutlu oldum.
Seyahatimi güzelleştirdi.
Ay teşekkür ederim. Ben, sen de benim günümü güne güzelleştirdin yani.
Öyle. Şu an harika bir yerdeyiz zaten. Bu anı unutmayacağım.
Aynen öyle. Çok güzel bir an ve güzel bir gün geçiriyoruz. Bir de yaklaşık on beş dakikada falan herhalde değil mi? Biz bir fotoğraf çekildik. Bir fotoğraf çekildik.
Evet, gerçekten öyle. Begüm çok iyi bu konuda.
<laughs> Sağ olsun Nazlı çok iyi. <laughs> Biz yani böyle.
Evet, birbirimizi övüyoruz.
Aynen.
Keşke burada yaşasaydım diyorum ama bakalım.
<laughs> Keşke, keşke. Biz şimdi Nazlı'nın e, keşfetmediği bir yer var. Böttcherstraße. O sokağa gireceğiz. Sonra birlikte selfie'ler çekiliriz artık. Bilmiyorum, bir şeyler yaparız.
Eğlenceli bir gün olacak.
Aynen öyle. Günümüzde size katacağım zaten. Hadi o zaman gidelim.
Gidelim.
<laughs> Şimdi bu sokak şey, sonunda çanlar var böyle binanın tepesinde ama ona denk gelmemiz çok zor. Günün belli saatlerinde o çanları içeriden bir adam çalıyor ve dışarıya müzik veriyor çanlarla.
Dün bir ara onu şahit oldum ama kilise çanı falan <laughs> sandım ben onu.
Buradan geç, o zaman yakınlardan geçtin sen burada.
Geçtim ama bu sokağa girmedim. Hatta sabah fark ettim şu gold şeyler, burayı bir gezeyim diye.
Hatta sana şunu anlatayım.
Senin videolarında gördüm burayı ben.
Ya görmüşsündür.
Evet, buldum.
Şu sokağın başında Hülya Avşar'ın bir videosu var.
Ne?
Geçen
<laughs> Ne? Böyle bir şey beklemiyordum şu an.
gerçekten Hülya Avşar geldi buraya. Best Western'e. Burada böyle oynayarak videosu var, dans ediyor.
O genelde oynuyor zaten.
Seviyor, evet.
Fener'de de öyle bir videosu vardı.
<laughs>
Tek kötü şey pazar olması. Bugün bazı yerler kapalı ama yine de canlı.
Evet.
Beklediğimden daha hareketli.
Şeyden dolayı o.
Christmas'tan.
Weihnachtsmarkt, evet. Burada bir takıcı var. Saçma sapan fiyatlar görüyorsun.
iki bin dört yüz on euro mu?
Evet.
Ha, tamam. <laughs>
Şekerci olmuş.
İnsanlar bu kadar şeker tüketiyor mu gerçekten?
Tüketiyor. Buradaki insanlar bir de su tüketmiyor.
Evet, bu gazlı bir şeyler var biliyorum.
Sürekli.
Onu asla anlayamadım.
Soda içiyorlar. Sodayı geçtim, kola içiyorlar daha çok.
O kadar sabah beşte kalkıyorlar, koşuyorlar.
Sürekli.
Ama kola içiyorlar.
Aynen, kola.
Değişik bir hayat. yüz yaşına kadar yaşıyorlar ama. yüz beş, belki iki yüz.
Tabii tabii.
<laughs>
Ya burada spor gerçekten çok yaygın bir. İkincisi, bir tane doktor arkadaşımız var burada. Ondan çok komik bir anı. Adam su içmediği için, burada bir de havalar da çok sıcak olmadığı için sıcakta güneşin alnında koşuyor, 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 koşuyor. Su da içmiyor.
E?
Adam ölüyor. Çok içerim.
doksan yaşındaki bir teyzeyi burada şey olarak görebiliyorsun koşarken, işte bisiklete biniyor.
Tabii tabii.
Biz kendi anneannelerimiz, babaannelerimiz aman düşer bahçeye çıkmasın hani gibiyiz ama burada teyzeler markete kendileri geliyor.
Mümkün mü ya? Evet. Aynen.
Gerçekten hani doksan yedi yaşında falandır dün gördüğüm.
Ve burada ilk spor salonuna yazıldığımda gerçekten dediğin gibi seksen yaşında üstündeki teyzeler bildiğin spor aletlerinde böyle çalışıyorlar.
Evet.
Ben şok olmuştum ilk gördüğümde.
Hamburg'da kadına dedim ki pizzacıya, sizin önerdiğinizi yemek istiyorum.
Hı hı.
Bana getirdiği böyle elmalı falan bir pizza.
Ay.
Çok moralim bozuldu, böyle domates soslu güzel bir şey istiyordum. Burada da işte az önceki kafede ne meşhursa ondan istiyorum dedim. Yine öyle elmalı krebe sarılmış bir şey. <laughs> Elma olmuyor tatlıda. Bunu artık kabul edeceksin. <laughs> Gerek yok.
Şöyle, bizim elmalı turtalar var ya Türkiye'de mesela, tatlı oluyor, tarçınlı, cevizli oluyor falan.
Onu bile hiç tercih etmeyiz yani. Hiç olmaz.
Ben seviyorum bak.
Seviyor musun?
Ben çok seviyorum ama buradaki elmalı tart olmaz.
Ama en ünlü şeyin de olamaz. En ünlü şeyin de elma.
Evet.
Tamam, o senin yer <laughs> lezzetin olur.
<laughs> O benim damak tadım. Elmalı burada bambaşka bir tat. Tatlı değil, ekşi. Ağzını buruyor. Tatlı denmez ki.
Ya pizzaya da koyma lütfen. Öyle en ünlü pizzan o olmasın ne olur.
Pizzaya zaten. Evet, evet. Şimdi ben burada yaşıyorum biliyorsunuz. Nazlı buraya hayatında ilk <laughs> hayatında ilk defa geldi.
İki gündür buradayım. Daha tam kırk sekiz saat bile olmadı. Ben burayı gezdim ve ona kartımı verdim.
Ve
<laughs> Buraya ait.
bana tavsiyede bulundu. Dedi ki buraya gir.
Çok değişik bir yer. İçeride her şey satılık ve böyle değişik terk edilmiş bir tavan arası gibi. Çok enteresan.
Bunu başka bir vlogumda tabii ki yer vereceğim. Buraya karıştırmıyorum.
Kendimi bazen denizi de hissettiğimi söyleyemiş miydim bilmiyorum ama gerçekten öyle hissediyorum. <laughs>
Neden?
Biz şimdi Schnoor'u gezdik, bitirdik tekrardan.
Evet, çok güzel.
Aynen. Şimdi de Weihnachtsmarkt tarafına geldik çünkü bir şeyler yemek istiyoruz. Nazlı yola çıkmadan önce <laughs> geç bulduk, çabuk kaybediyoruz.
Gidiyorum artık. Olsun, yine gelirim.
<laughs> Aynen, bekliyorum zaten her zaman.
Ben de İstanbul'a bekliyorum. Şurada bir merdiven var, oradan da çok güzel görsel alabilirim.
Vallahi. Şu evet, yani şu Domside diye geçen şu meydanda en çok hoş, bak. <laughs>
<laughs> Az önce konuştuk bu sümkürme olayını. Çok sesli burunlarını boşaltıyorlar ve şu an yaşadık. Duydunuz mu bilmiyorum ama.
Aynen, hiç ayıp değil yani, hiç hiç.
Gerçekten bu çok enteresan teyzeler, amcalar.
Çok. En çok sevdiğim bina estetik olarak, görüntü olarak burası benim. Yani onu anlatıyordum tam. Ve şurada bir e, İtalyan restoranı var.
Aa, hiç fark etmemiştim.
Burayı yeni keşfettim. Daha gitmek nasip olmadı ama gideceğiz. Akşamları burası böyle ışıklandırılıyor falan. Çok güzel oluyor.
Tabii ki kapalı.
Buraya.
Tamam.
Ben şuradan Schmalzkuchen alacağım. Dankeschön. Şimdi iki tane şundan alır mısın bir
Aldım bile.
Harika. Sapla. <laughs>
Dur bakalım.
Yes. O zaman şimdi bunları yiyebileceğimiz sakin bir yere geçebiliriz. Bu arada şu elimdeki büyük boy Schmalzkuchen diyorlar. Yani bildiğiniz pişi. Bunun fiyatı beş euro. Senin aldığın da beş euro.
beş euro.
beşer euro verdik yani.
Şimdi bu Glühwein'ın fiyatı yedi euro ama bu bardağı geri götürürseniz üç euronuzu geri alıyorsunuz. Yani aslında tabii ki de bardağın fiyatıyla birlikte ödüyorsunuz ilk başta. Canınız götürmek istemezse ve bardağı da almak isterseniz aslında bardak da üç euroya denk gelmiş oluyor size. Bugün o kadar güzel bir gün geçirdim ki yaklaşık bir saat önce falan Nazlı ile ayrıldık. Hamburg'a devam etti. Yarın da Türkiye'ye dönüyor, İstanbul'a. <laughs> Türksünüz değil mi?
Evet, merhaba.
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 Utandım şu an.
Yok, utanmayın, niye utanıyorsunuz?
Hiç Türk'e benzemiyorsunuz.
Öyle mi? Yok yok, çok insan gidiyor, evet.
Nazlı yine YouTube'un bana kazandırdığı harika insanlardan biri oldu gerçekten. İyi ki yollarımız kesişmiş. Artık yavaştan şu Noel ağacının önünde kapanışı yapmak istedim. Bu keyifli günümüze elimden geldiğince sizi de dahil etmeye çalıştım. Umarım siz de en az bizim kadar eğlenmişsinizdir izlerken. Bu benim çok özendiğim bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz videonun altındaki beğen butonuna basmayı, minik kanalımın büyümesi için kanala abone olmayı ve altına güzel yorumlarınızı yazmayı da lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.